Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Dün video çektim arkadaşlar. Şey çıkarmıştım. Sandy çıkardım. Efsane şey çıkardım. Arkadaşlar çıkardım gizemli. Mister P arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hep büyük kutudan çıktı. Bir tanesi buradan, bir tanesi buradan. Sandy şey çıktı. Sandy mister P. Arkadaşlar çıkarma taktiğini buldum. Siz de yapın lütfen arkadaşlar. İstiyorsanız tabi. Herkes ister. Elmasım yirmi iki elmas aldım. Arkadaşlar bak. yetmiş yedi yetmiş yedi yapın. Oluyor arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen yapın bak. Bana iki üç karakter çıktı zaten ondan. Evet abi çok mutluyum ya. iki iki karakter çıktı. Bir gün bir gün bir gün çıkmasını istiyorum zaten. Evet arkadaşlar. mister P'nin ilk maçım bu. Evet. mister P çok iyi arkadaşlar. Hatta çok seviyorum ben mister P'yi. Shelly gel gel, yeni çıkardım. Evet, sesini biraz kısalım arkadaşlar. Evet, gel. Aldım seni. Nereye koyayım arkadaşlar? Evet arkadaşlar, işte bu. Evet, başka. Arkadaşlar mister P çıktı ya. Mutluluktan uçacağım abi. Her karakter çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şuraya atıyoruz. Daha şimdi çıkardım arkadaşlar. Çıkardım, sonra hemen video çekmek istedim. Bu kodu size şimdiden söylemiş oldum. Genelde herkes biliyor. Genelde herkes biliyor. Bu yolları herkes biliyor. Abicim. Gel. M P aldım seni. Ay, Rose aldım seni. Evet arkadaşlar, dokuz iki on yüklü olacağız. Evet arkadaşlar. Şunu aldık arkadaşlar. Sesini kısalım ya. Evet. Ah, onu alalım mı arkadaşlar? Alalım. Bir şey olmaz. Evet. on bir yüklüyüz arkadaşlar. mister P ile iyi başladık. Evet. Gel buraya. Gel buraya. Evet. Birinci olduk. Yeah. Evet arkadaşlar, on altı, on, on artı yedi iki rütbe. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kodu söyledim. mister P ile oynadık, on artı yedi. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Çok karakter çıkıyor. Size kodu girin çıksın. Bay bay.